Bakın şimdi köyde aşure kaynattılar. Allah kabul etsin, ellerinize sağlık. Sefa yenge Allah kabul etsin.
Sağ ol. Bakalım çek de işe gönderdi Zeliha ablanı.
Çekeceğim çekeceğim, paylaşacağım.
Bu kaynıyor arkadaş.
Karıştır da bir Aygül abla. Oh.
Arkadaş cebine tutmaz.
Bak.
Az su koyun bari hani altına aç.
Şimdi şeye geldik, tarlaya.
Neden ben bundan kovunu?
Oha.
Abla. Ne bakın acı var.
Bunlarla şey yapıyorlar.
Bakın.
Turşu gibi acı biber yapıyorlar ya böyle.
<laughs>
Çok severim onu. Çorbanın içine falan attım, çok güzel olur.
Ha?
Ha.
Kabaklara bak buyur be.
Kabak bunlar.
Yayılıp durun bana.
Allah.
<laughs> Salatalık bunlar.
<laughs>
Bak bal kabağı. Bak arkada kocaman.
Nerede bakayım? Aa evet, bakın şurada.
Cadılar Bayramı'nda şey yaparız.
Köye gelir Cadılar Bayramı kutlarız artık.
Süsleriz.
Bakayım.
Ha, yeni ektim bunları.
Ne bunlar dede?
Domates.
Domatesler.
Aa bak orada da var.
Şu domates.
Görüyor musun? Flash altı.
Bakalım.
Flaşik.
Dede bütün karantina boyunca burayla uğraşmış.
Ha domates buraya bak. Buraya çek buraya.
Bakayım.
Buraya bak.
Oo!
<laughs> Pembe domates.
Maşallah. Ne güzel olacak bak onlar.
Allah.
Şunlar ne dedi? Karpuz mu?
Ne?
Bunlar ne? Şu arkadakiler?
Kavun bunlar.
Kavun mu?
Kavun bunlar.
Aa şurada da var bak, büyümüş kavun.
Hı.
Bakın.
Vay be bak.
Bayağı şey olmuş. Şimdi bize tarlayı gösteriyor.
Babaanne abinler yiyor da üzümleri
Hı.
tatlı diyor.
<laughs> Çekirdekliymiş, ben yedim bugün.
Çekirdekli çekirdekli.
Getirmiş adam, yedim çekirdekli.
Çekirdeksiz bir dal vardı da olmadı.
Olmadı mı?
Abi çekirdeksiz abi.
Tane mi?
Yapmadı, hiç yapmadı bu sene ya.
Terbiyesiz.
Çekirdek.
Yapma.
Maaşı.
Bakayım.
Yapmadı hiç.
Bazen tutmuyor işte.
Ha.
Bunlar tamamen organik.
Bak burada. Ha burada şey de var.
Hı.
Trabzon hurmasını diyor yine bak.
Aa,
Bak.
Cennet hurması değil mi abi?
<laughs> Cennet hurması mı?
cennet hurması mı?
Trabzon hurması mı?
Ha, kaki.
Ne diyorlar?
Kaki ya.
Ayva.
Ayva.
Ayvaya bak. Ayvaya. Ayvaya.
Oo, bunlar tüylü.
Tüy şey yaptı, tüyünü Sonra yenilir hale geliyor değil mi?
Ne güzel kokuyor burası. Bunlar elma. Elmalara bak.
Bunlar ceviz bak.
Getirdi ya da hemen.
Ceviz bak.
Bugün sabah getirmiş.
Bunlar elma.
Ceviz ağacı, elma ağacı.
Bak incirler bak.
Bakayım.
Ha, ye. Olgun bu ilanı.
İyiler
İlanım.
Ha, bunlar incir. Gel yiyelim.
İncir. Sen seviyorsun. Dede var mı?
Koparsın dede.
Olmuşlarından seç bize bak, ben koparım yukarıda var.
Vallahi hep sanlı bunlar hep şey olmuş ama
Ya.
bir sarı var, sarardı var.
Ha.
Yeşil olacak.
Yeşil olacak ya.
Ha bak bu olmamış şu bak.
Güzel bunlar da olmadı.
Koparsın.
Biraz şey gibi duruyor. Aç.
Bir bak bakayım içine.
Ha burada var.
Bakayım.
İyiyim bak.
Bir bakayım. Ama kabuğunu yemesem mi? Nasıl? Güzel mi?
Yenilir.
Yine.
Ye bakalım.
<laughs> Dedem bulmuş bak. Dur bakayım. Dede getiriyor. Bakayım dede.
Aha, bunlar da iyi.
Bak. Dur bir tane böyle koparayım. İçi nasıl?
Oo bak bu güzel olmuş.
Güzel de çok hiç.
Benim demin aldığım güzel olmamıştı.
Öyle bazıları kurt burada olur, bunlar da olmuyor.
Ha.
Bu hiç bunlar sadece san kurdu, san.
Kurt deyince bir durdum.
<laughs>
Hı.
Çok güzel.
Güzel değil mi?
Şimdi yüzümü böyle yaptığıma bakmayın, biraz ekşi.
Biraz ekşimsi ondan.
Ay çok güzel. Ben böyle küçük bir şey ilk defa görüyorum bu arada.
İşte daha büyüyor da. Şimdi yeniliyor bak.
Çok güzelmiş ha.
Normalde biraz daha büyüyor yani.
Vallahi çok güzel. Bak dede kabukları yiyor.
<laughs> Sen öyle atıp ağzına gidiyor mu öyle?
Hı?
Atıp gidiyor mu öyle ağzına?
Böyle yapıyor.
Çok güzel olur.
Ben içini yerim. Ver bir tane.
Bak. İşleri şeydir, çok güzeldir.
Aa bak çok güzel. Ben demin aldım, içi biraz beyazdı ondan.
Ya bunlar sağ.
Aslında patlıcan falan da var da. Dede toplamış hepsini. Şuraya bakın karpuz. Şunlar herhalde. Ha onlar da karpuz. Bu yarılmış mı bu karpuz?
He?
Bak bu karpuz ne olmuş buna böyle yarılmış.
Karpuz
Ha yarılmış bak açılmış.
Aha, hadi.
Ha, bak.
Ana.
Tüh.
Koca karpuz bozulmuş.
Gitmiş.
Bozulmuş.
Evet. Bakayım içine. Ne olmuş? Aa tüh.
Bozulmuş görüyorum.
Böyle nasıl yarılıyor kendi kendine o öyle?
Güneşten yarıyorum öyle.
Hı.
Yaptır, şey aldı.
Günaydın Aygül abla. Bak.
Hoş geldiniz.
Fırında.
Hoş bulduk. Bak fırında ekmekler.
Fırında.
Sizin fırın iyi yine evin içinde böyle değil mi? Uzak değil.
Hayatın altında.
Hiç pişen oldu mu ekmeğin?
Bir de işte böyle yuvar şöyle bize.
Ekmekler böyle mis gibi. Şimdi bunları taze taze yiyeceğiz. Çıkarınca çekeriz yine sonra.
Tabii ki.
Şimdi internet ekmekleri çıkarıyor.
Yediren Saksının içine getirdiler.
Oo.
15 liraya aldım ben. 15 lira aldım.
Olmuş vallahi bunlar kurumuşlar.
Aha, ekmeğimiz.
Kaçarsın.
Şimdi bir de
Bir saati geçti bir saat oluyor.
buraya diziyoruz. Bak, ateş yakıldı içinde.
Evet.
Şimdi
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
şeyler öne süpürüldü.
Ha.
Fırın içi yani sıcaklığını aldı. Şimdi sıcaklığını koruyor. Birazdan hamur içeri verilecek.
Hamurlar da bakın burada.
Bak çocukları bak bilmiyor bak.
Şimdi üstüne hepsini ekler işte. Böyle. Ha bak getiriyor.
Orada kışlarız.
Bak bak bak.
Ha. Bakın da cırtasını şeyi var.
Bunlar kurutulmuş yaprak falan mı? Ne o attın?
Anlamı.
Ha?
Fadime teyze ne attın içine şimdi?
Üç ekmek bir temizledim tamam. Ha bunu mu?
Ha süpürge tamam.
Ha, çalı çalı yaprağı, çalıdır bize bayırlarda ağaçlar var ya.
Al yaprağı.
He.
Onlardan koparıp geliyoruz da.
Evet.
Şimdi ısladı onu, içini temizliyor. Tozunu alıyor.
Karanlık içi. Ya.
Burada köyde böyle birkaç tane böyle fırınlar var işte, yakıyorlar. Bütün köylü kışlık ekmeklerini yapıyorlar değil mi? Ya da yani en azından bir aylık.
Evet. Kendine hazırlıyor.
Fadime teyze bir aylık mı yapıyorsunuz ekmeği?
Ha bir ay gidiyor işte. Olmuştur galiba. Hı? Bilmem Ayşe bak bakalım kendin. Kabuğu da kendin sokar. Tamam be. Hı? Yok bir şey yani. Yok mu? Vermiyor mu?
Dede görüyor musun nasıl yapıyorlar ekmeği? Sen hiç yaktın mı o şeyi?
Adam akıllı lan.
Hı.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Dedem burada duruyordu da nenemi görüyordum ben. Babaanne. Değil mi? Burada durmadılar da bir şeyden haberleri yok.
Sabahleyin herkese ekmeği çıkardık biz.
Oo.
Bak böyle.
Aa, bak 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 şimdi ekmeği.
Şey.
Oh.
Ah oluyor.
<laughs>
Kaç ekmek sığıyor? Bayağı sığıyor değil mi ekmek?
16-17.
Oo.
Bir gel ekmek.
Fadime teyze öyle şey çalışkan ki sabah 5'inde mi kalktın Fadime teyze sen?
Saat 5'te kalktım kalktım.
Maşallah. İnekler minekler.
Yine.
Ay. Bak şey köpek.
Gel.
O benden korkuyor. Hadi gelin.
Çilemen her köyde şalvarı var.
Açabilir miyiz kapıyı?
Açabilirsiniz ya da.
Tamam.
Ay siz burası.
Şimdi Fatime teyzenin ineklerine bakıyoruz. Burada.
Ha, burada inekler var.
Aa bak.
Bir daha şurada var diyor.
Tamam.
İnekler içeride.
Bak. Oh, nasıl yayılmışlar.
Bir de burada kokmuşlar. <laughs>
Bu şeyler ineklerle güzelce şey peynir falan yapılıyor ediliyor. Bize de yapmışlardı. Çok lezzetli.
Evet, peynirini yedik.
Bir de Köse Fadime'si var. O da başka Fadime teyzemiz. O da koyun sütüyle yapıyor değil mi? Şey peynirleri.
Koyunla karıştırıyordu bir.
Aynen, onunkiler de çok lezzetli. Ay
Kuyruğunu sallıyor, vuracak bizi.
vallahi. Dedim de bir kere sahayım geldi. Bakın. Bir kere sahayım şeye. İnek. Ama Serkan diyor ki yapamazsın.
Tamam. Şimdi Çilem gidiyor şeye doğru. Bok tarlasına.
Ciddi anlamda bok var, kaç.
Evet, havuz bak orası, görüyor musun?
Tamam kaç.
Gübre yapılıyor da bak.
Ama şu manzaraya baksana ne kadar güzel.
Hemen alıyorum.
Şuraya bakın.
Ya işte.
Ya şimdi şunları bakmayın. Burası şey çünkü ineklerin falan olduğu yer o manzaraya.
Burası benim köyüm.
Evet, videoyu kapatmadan önce şey yapayım dedim. Burada köyde fazla çekim yapamadım çünkü biraz koşturmamız <laughs> oldu. Balıkesir'e birkaç kez gidip gelmek zorunda kaldık. O yüzden köyde fazla vakit geçirmedik aslında. Videoyu kapatmadan önce her videoda yaptığım alışverişleri video sonunda göstereyim en iyisi. Ya da arada da gösterebilirim, bilmiyorum. Çünkü aldıkça bavullara koyduğum için böylece hepsini çıkartmam gerekecek ya da Almanya'ya bırakmam gerekecek ve büyük bir ihtimal biz Almanya'ya gidince ben hepsini birden makineye atacağım falan filan. Yani benim için bu şekilde daha iyi olacak. Ondan hemen göstereyim aldıklarımı da en iyisi. Şöyle Mudo'dan Serkan'a ne derler? Keten mi diyorlar? Bir saniye. Şöyle bir tane şey aldık. Böyle uzun. Biliyorsunuz bunu ya. Böyle yazlık şey pantolonlar oluyor ya. Şöyle üstü şuraları lastikli. Böyle. Burada ışık o şey falan kötü olabilir. Nereye koyacağımı da bilemedim. Burada kilimler vardı. Onların üstüne koydum. Aa, bakayım. Bu 280 liradan 180 liraya düşmüş. Böyle aldık. Çünkü merak eden oluyor. O yüzden söylesem mi söylemesem mi çok emin olamıyorum ama hızlıca geçeceğim böyle. Sonra Tommy Hilfiger'e girdik. Serkan'a böyle polo şortlar aldık. Bunları hep alıyoruz. Bu 250 lira sanırım. Ondan sonra Bir tane şöyle. Ben de bunu kendime şey yaptım. Böyle salaş boyfriend şeyi olsun ya böyle bol. Bu da 140 liraya düşmüş. Değil mi? Evet, 260'tan 140'a düşmüş. Ondan sonra şundan, bu Serkan'a sanırım böyle salaş yine evde giymesi için gri bir tişört. Bu da 120 liraya düşmüş. Ondan sonra bir tane böyle yine erkek reyonundan kendime salaş bir tişört aldım. Bu da yine 140 liraya düşmüştü. Bu arada Susurluk'ta outlet'i var Tommy Hilfiger'ın. Oraya mutlaka gidiyoruz. Yine böyle bir polo shirt aldık. Lacivert. Bu da 144 liraya düşmüş. Ondan sonra burada ilaçlar falan. Şöyle bir Tommy Hilfiger'dan. Bunu vallahi zorla aldırdı Serkan. Şöyle bana bir tane şey, ne derler buna? Mantır da Türkçesi ne acaba? İşte görüyorsunuz. Şöyle bu da 1500 liradan 470 liraya düşmüştü. Yani aşırı uygun. Biz normalde Remont'ta çok alışveriş yaparız, bilen bilir. Ve orada bile bu kadar uygunu asla bulamazdık yani. Sonra Serkan'a şey dedim. Şöyle bir tane ceket buldum. Ve dedim alsana öyle hani günlük giymeye falan çok iyi bence. Hani giyer çıkarsın böyle ev şeylerinde falan. Böyle bir tane. Bunu nasıl göstereceğim ama? Şöyle şeyde gri gibi duruyor. Böyle gri, bej karışık bir renk. Böyle bir tane şey işte. Kışlık ceket. Bu da bakayım. Bu da 1800 liradan 800 liraya düşmüş. Bir de dün English Home'a girdim. English Home'a daha çok girerim bundan, emin olabilirsiniz. Böyle maskeler vardı. Bunlar 10 liraydı. Aşırı uygun. İçinde direkt Helin'e, Azra'ya falan aldım hepsini. %100 pamuk bu arada. Bakalım bir. Aslında maskelerimiz var ama çok da şey demişim, içime çekmek istemiyorum. Biraz bol. Ama neyse. Yani böyle. Ha, bunu almış Serkan. Bir de böyle şey. Mutfakta camın önüne hep çiçek koyuyorum ya. Şöyle küçük bir tane vazo. Bu da 25 liraymış. Ondan sonra bir kırmızı ojem bitmişti. Bir de şöyle turuncu bir deneyeyim dedim nasıl duracak. Sonra bir de şeyden bornoz aldık Serkan'a. Bizim evde Özdilek'in bir de Karaca'nın var bornozları. Fakat bayağı şey oldu. Yıprandı.
Çünkü sık sık yıkadığımız için çok şey oldu. Ben de bu sefer English Home'da %100 pamuk buldum ve aşırı uygundu. Dedim alalım Serkan'a. Kendime geçen şeyden aldım. Chakra'nın almıştım. Chakra da yine Türkiye'de çok güzel bir marka. Serkan'a bulamadım orada Chakra'dan. O yüzden şöyle normal klasik bir bornoz aldık. Bu da 100 liraydı değil mi bu?
80.
Ha bir de üstüne ekstra %20 indirim geldi. 80 liraya, yani hiçbir şey. O yüzden bir de bunu aldık. Şimdilik alışverişlerimiz sanırım bu kadar. Üstüne bir de köy peyniri, Köse Fadimesi demiştim ya az önce. Fadime teyze bize köy peyniri yapmış. Onun peynirini çok seviyorum çünkü koyun sütüyle yaptığı için. Onlar aşağıdan onları vakumlattırdık. Biz de buraya geldiğimizde kül taşı birlikte getirmiştik. İşte şu soğuk tutan torbalar, çantalar oluyor ya.
Çanta.
Onlardan getirmiştik. Onlara koyup götüreceğiz. Her otelde de artık buzdolabına koyacağız. Planımıza göre aslında önce Çanakkale'ye, oradan Geyikli, Bozcaada, Kaz Dağları, Ayvalık, Cunda, İzmir, Çeşme yapacaktık. Ama bu koronadan dolayı biraz korktum açıkçası. Emin olamadım. O yüzden silebildiğim kadar yer silmeye çalışacağım dedim. Çanakkale'yi sildik. Bu yıl Çanakkale'ye gitmeyeceğiz. Vazgeçtik. Onun yerine Bozcaada'dan vazgeçemedik. Çünkü gerçekten çok yorulduk, çok yorgunuz. Yani artık bünyemiz kaldırmıyor, fazla gezmek istemiyoruz. Dinlenebileceğimiz salaş bir yerler istiyoruz. Bozcaada'ya gideceğiz şimdi. Az sonra yola çıkacağız. Otelimiz yok. Bir tek Çeşme'deki otelimiz kesinleşti. Diğer otel rezervasyonu yaptırmadım. Yapamadım. Fırsat olmadı. <laughs> Umarım iyi yerler buluruz. Şimdiye kadar yaptığımız deneyimlere göre hep kötü yerler çıktı son dakikada yaptığımız oteller, değil mi?
Evet. Kötü, yani şimdi de bu dönemde temiz mi pis mi bilmediğimiz için.
Ama ondan biraz korkuyoruz. Ama Bozcaada'dan vazgeçmek istemedik. Büyük bir ihtimal Bozcaada'ya oradan yine bir iki günlüğüne Ayvalık'a geçeriz. Belki geçmeyip direkt İzmir'e geçeriz. Şu an bir fikrimiz yok. Belki de başka yerden çıkabiliriz. Dediğim gibi henüz belirli bir şey yok. Hep birlikte yaşayacağız, göreceğiz.
Tada! Ben de geldim.
<laughs> Serkan da geldi.
Videonun kapanışına.
O zaman videoyu kapatalım bence.
Evet,
Saç baş derdi. <laughs> Duştan çıktık, şimdi yola çıkacağız dediğimiz gibi. Kendinize çok iyi bakın.
görüşmek üzere.
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Benim köyümü beğenin.
<laughs> Sizi çok seviyoruz.
Doğanlar.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
I don't need any hero to save me. I don't know why the kids always crying. I've been thinking about.